Evet, aracımız 2012 model Chevrolet Captiva 2000 dizel. Aracımızı çalıştırdığımız zaman motor arıza lambası yanıyor ve cihaza bağladığımız zaman gaz pedalı 1 ve gaz pedalı 2 olarak arıza atıyor. Şöyle emin olmak için arıza kodlarını silelim. Arıza kodlarımız silindi. Şu an sistemde arıza kodumuz yok. Şöyle marşımıza basalım. Lambalarımız söndü. Şu an arıza lambamız söndü. Biraz gaz verdik. Tık, arıza lambamız yeniden yandı. Yeniden bir arıza kodu okuması yapalım. Gaz pedal hatamız 1-2 mantıklı değil. Aracımızda böyle bir sıkıntımız var. Çekiş düşüklüğü yapıyor aracımız ve arıza lambasını yakıyor görüldüğü gibi. Bir sistemi inceleyip bakacağız. Ona göre bir yol haritası izleyeceğiz. Evet, Chevrolet aracımızda tesisat olarak gerekli işlemlerimizi yaptık. Şöyle aracımızın içine geçelim. Aracımızı çalıştırdık. Zaten birkaç gaz vermede direkt arıza lambamız yanıyordu veya arabanın marşına bastığımız gibi arızamıza direkt geçiyordu. Aracımızın tesisat arızasını giderdik. Arıza kodlarımızı sildik. Şöyle ekran bir odaklasın. Arıza kodumuz yok. Şimdi yol testimizi yapacağız. Bir sıkıntımız yoksa müşterimize teslim edeceğiz. Evet, Captiva aracımızın işlemlerini bitirdik. Aracımızı yol testimize çektik. Aracımızın şöyle inceden bir gaz yemesini gösterelim. Aracımızın gaz yemesi kendine geldi. Çekişimiz kendine geldi. Sistemde arıza kodumuz yok. Müşterimize keyifli iyi kullanımlar dileriz.